Gel, tam ayarlamamız lazım. Gel.
Başladı bile.
Gel şuraya, buraya gel.
Yani bugün bizim mahallede arabalar en kötüsüyle başlıyor.
Oraya.
İşte bu ya. Oh my god, dünyanın en güzel arabası. Toros.
İkinci araba.
İkinci en kötüyü bulmamız lazım.
İkinci güzel araba da bu.
Güzel değil, kötü yapıyorduk ya. İşte bu ya. Uhu. Arabaların en güzeli, en kötüsü. Ay, en kötüsü işte. Ondan sonra işte geliyorum, bekleyin beni. Yok yok. İşte geliyor. Bu. No, no, no. Ne? İşte burada videolar bitmedi. Ne? Burada. Video çekom. Video çekom. Burada sonuncu arabamız. Bahay bahay. Bakın. Mahallemizdeki en güzel araba.